Bu gizemli köyde kırmızı renk tamamen yasaktır. İnsanlar kırmızı bir şey gördüklerinde hemen onu yok ederler. Bunun nedeni köy halkının yüzyıllardır inandığı bir efsanedir. Efsaneye göre ormanda bir grup canavar yaşar ve onlar kırmızı rengi çok severler. Bu yüzden köylüler canavarları köye çekmemek için kırmızı renk bir şey gördüklerinde hemen imha ederler. Bu şekilde huzurlu birçok yıl geçirirler. Ancak bir gün bu kırmızı çocuk gizlice köye girer. Bunu gören bekçiler hemen çanı çalarlar. Köylüler korkuyla evlerine kaçarak yeraltı sığınaklarına saklanır. Bu esnada dışarıda olan Jack korkuyla kırmızı çocuğun kendisinden uzaklaşmasını bekler. Kör bir kadın olan Jack'in eşi ise bu sırada kocasını bekler. Jack'in kendisini fark etmesini umarak elini dışarı doğru uzatır. Ancak kırmızı çocuk onu fark eder ve ona saldırmaya hazırlanır. Neyse ki Jack tam zamanında yetişir ve eşini yanına alarak sığınağa girer. Herkes korkuyla kırmızı çocuğun köyü terk etmesini bekler. Gece boyu sığınakta kalırlar. Sabah olduğunda kırmızı çocuk köyden ayrılır. Ancak gitmeden önce her evin kapısında kırmızı bir iz bırakmıştır. Kırmızı bir iz bırakmıştır.